Mücevher dünyasının gözü dört gün boyunca İstanbul'da, mücevherin kalbi İstanbul'da atıyor diyebiliriz. Pek çok ülkeden ziyaretçiler var, alım heyetleri Türkiye'de. Peki değerli firmalarımız var. Özellikle ihracatta önemli söz sahibi firmalarımız var. Onlardan bir tanesi de Alper Tunçoku markası ve firma sahibi Sayın Alper Tunçoku ile konuşacağız. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Mustafa Beyciğim.
Ee, şimdi biz hareket gözlemledik. Ee, bayağı hareket gözlemledik ama tabii
Evet. Dün buluşamadık sizinle yoğunluktan.
evet, siz de yoğunluğunuz. Nasıl geçiyor fuarınız?
Valla ilk kez bir İstanbul fuarından bu kadar mutluyuz. Yani ki daha fuar bitmedi. Bugün de üçüncü gün olduğu için e, yeni müşteriler yakalayabileceğimizi düşünüyoruz. E, bu seferki yönetim de gerçekten müşterilerimden duyduğum kadarıyla üçer dörder kere hatırlatma maili alıyorlarmış. Register olmayı, kayıt olmayı unutmayın. İşte ve çok değerli müşterilerimize, yeni müşterilerimize e, otellerini ayarladılar. Her sene her, her zaman yönetim yapıyor ama bu seneki yönetim de yine aynı şekilde bunu aynı disiplinle devam ettirdiği için bu sefer her zamankinden daha farklı yeni müşterilerle tanışma sahibine e, eriştik. Bu bizim için çok büyük bir avantajdı.
Yani ilk kez buluştuğunuz müşterileriniz oldu.
Evet, ilk kez. Yani ben genelde Arap müşterilere karşı mesafeliyimdir. Çok pazarlıkçılardır. Ama yavaş yavaş şunu anlıyorum. Onlar da bulamadığı, piyasadan bulamadığı ürünleri artık ne yapalım bu parayı vereceğiz tarzında e, bizim gibi ucuz olmayan, pahalı ürün satan firmalarla artık dirsek temasını arttırmaya başladıklarını gözlemliyorum.
Daha çok hangi ülkelerden e, ziyaretçiler, müşteriler gördünüz, size geldi, temas ettiniz?
Yani bana gelen portföyle tabii müşteri, e, müşteriyle fuara gelen portföy arasında ciddi fark var. Ama benim e, sipariş aldıklarım genelde Cezayir, e, Hintliler, yani bunlar e, kapora veren e, müşteriler. O yüzden hani kesin alınmış e, sipariş gözüyle bakıyorum. E, Avrupalılar geldi ama zaten Avrupa'da güçlü olduğumuz için onları pek e, bu İstanbul Fuarı için ana hedefimiz Avrupalılar değil. Yeni ülkelerde, güçsüz olduğumuz ülkelerde Libya, Cezayir gibi e, Afrika ülkelerinden ve Arap ülkelerinden kayda değer müşteriler yakalamaya çalışıyoruz. Onlardan bir ışık aldık bu fuar.
E, peki özellikle tabii size fuarları da sormak istiyorum. Hem İtalya'ya, Vicenza'ya gittiniz, Singapur'a gittiniz. İstanbul Fuarı bir karşılaştırma rica edeceğim sizden. Nasıl değerlendirebiliriz İstanbul Fuarı'nın durumunu? Diğer fuarları da gördünüz.
Yani şu şekilde ilan veriyorlar. Dünyanın en büyük beş fuarından biri olan İstanbul Fuarı diye birliğimizde başta olmak üzere herkes bunun reklamını yapıyor ama benim kendi gözlemim bir katılımcı olarak bence biz ilk üçteyiz. İlk beşte değil, Türkiye Fuarı, İstanbul Fuarı gerçekten e, benim gözümde e, İtalya Fuarı, Hong Kong Fuarı'ndan sonra e, Las Vegas'la kafa kafaya giden bir fuardır benim gözlemim.
Son olarak iç piyasayı da sormak istiyorum. İç piyasada da pek çok ilde birlikte e, özellikle fuarlarda olduk.
Evet.
E, iç piyasada nasıl gidiyor işler?
Değil mi? Antep fuarında denk geldik, Van fuarında denk geldik. Yani kaba tabirle hani derler ya, uçana kaçana saldırıyor. Kendimizi o konumda hissediyoruz. Çok yıpranıyoruz ama maalesef bir şeyleri oturtmak için çok fazla mücadele vermek lazım, emek vermek lazım. Bu bağlamda da önce çok yıpranacağız biliyorum ama bu sistemimizi oturttuktan sonra inşallah bir beş sene kadar sonra her şey çok daha rahat ilerleyecek diye düşünüyorum bizim için.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi fuarlar diliyoruz.
Rica ederim, çok sağ olun. Kolay gelsin.